Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu birinci ünite kuvvet ve hareket e, ünitesinin altında yer alan bir boyutta sabit ivmeli hareket olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde arkadaşlar onuncu sınıf yeni müfredat fizik ders kitabımızın elli beşinci sayfasında yer alan sevgili arkadaşlar bir nokta on üç nokta sorusu olacak. Sevgili arkadaşlar hızlıca söylüyorum. Buraya oynatma listesi linki koyuyorum. Bu oynatma listesinde kitaba ait bütün testlerin sırasıyla çözümlerini sayfa numaralarıyla birlikte bulabilirsiniz. Şunlara hızlı bak, matematik, fizik ayrı ayrı. Videonun sonunda ayrıca bunlarla ilgili açıklama yapacağım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki bir araç yatay doğrultuda sabit yirmi metre bölü saniye hız büyüklüğüyle yol almaktadır. Gidiyor arkadaş, her şey yolda sabit. Sürücü trafikte seyir halindeyken öndeki aracın, önündeki aracın ani bir şekilde durmasından sıfır virgül beş saniye sonra frene basıyor. Hemen basması lazım değil mi? Ama arkadaşlar bir intikal süresi var değil mi? Onu fark ediyor, ayak gidiyor. Bir yarım saniye harcıyor burada. Aracın yavaşlama ivmesinin büyüklüğü dört metre bölü saniye kare olduğuna göre dıbı dıbı dıp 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 dıpları bir çözsene diyor. Arkadaşlar durana kadar toplam kaç metre yol almıştır? Gel hesaplayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar önceki konularda da yaptık. Ben sana konu anlatımlarında da anlattım nasıl hesaplandığını. Hop, bağıntılarımız vardı. Sen bunları kullanarak bu soruyu çözersin. En kolay da burada arkadaşlar şununla çözersin. Bak normalde x'i biliyorsun. İşte bulmak istiyorsun aslında. Dur bakayım. Ha, X yok bak. X de yok, T de yok ortalıkta. Bunu kullanamazsın. Şimdi A var, V sıfır, V'yi bulsan ne işe yarayacak değil mi sevgili arkadaşlar? A T belli zaten. En güzeli şunu kullanmaktır arkadaşlar. Ee, biz buna zamandan bağımsız hız formülü diyoruz arkadaşlar. O da şu. A şıkkını yazalım. Ha, bu arada ben sana bunu sevgili arkadaşım grafikle de nasıl çözüyoruz onu söyleyeceğim. Hiç formüllere ihtiyaç duymadan nasıl çözüleceğini de söyleyeceğim. Arkadaşlar son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı eksi, burada yavaşladığı için eksiyi alıyoruz arkadaşlar, yavaşlayan harekette düzgün yavaşlayan iki a x. Şimdi sevgili arkadaşlar, öğretmenim efendim sen burada son hızı bilmiyorsun ki, olur mu? Bak durdu, durana kadar diyor. Durduğunda son hız kaç olur arkadaşlar? sıfır. Sıfırın karesi sıfırdır. Eşittir yirminin karesi değil mi? yirminin karesi. Eksi iki tane A'yı da biliyorum dört. iki çarpı dört çarpı x. İşte aldığı yol değil mi? Harikulade. Ee, devam ediyoruz buradan. Bak bu dört yüz.
Burası eksi sekiz x görüyorsun. Bunu sola aldım. sekiz x yaptı. Burası da dört yüz yirminin karesi. sekize bölüyorum şimdi x'i bulmak üzere. Dıbıdıp dıbıdıp. X kaç oldu arkadaşlar? elli metre. Durana kadar sevgili arkadaşlar bu arkadaş elli metre yol aldı ama dikkat et. Dikkat et. Durana kadar dedi yavaşlama ivmesinin. Şimdi bastıktan sonra mı? Hayır, durana kadar dedi. Araç durduktan sonra. Durana kadar. Yani toplam diyor mu? Ha, toplam aldığı yol diyor. Bir de arkadaşlar bu arkadaş x eşittir V T var. Sabit hızla giderken. Değil mi? Bak yirmi metre bölü saniye ile gidiyordu. Yarım saniye. Bu da saniye zamanımız. bir bölü iki olarak yazdım. sıfır beş bir bölü iki demektir. Bir on metrede helalinden burada alıyor değil mi arkadaşlar? Evet. Bu durumda elli artı on eşittir elli metre yol alır. Anlaştık mı? Anlaştık. Sevgili arkadaşlar, pardon ya elli artı ona elli yazdım, iyi mi? Bir de ben matematik öğretiyorum ha. <laughs> Evet arkadaşlar, elli artı on altmış metre yol alır. Frene bastıktan sonra elli metre, bir de frene basana kadar yarım saniye gidiyor ya, bir saniye eksi yirmi metre alacaktı. Yarım saniye on metre değil mi? elli artı on bu. Güzel. Bir de B şıkkına bakalım sevgili arkadaşlar. Sürücü tepki süresi olmaksızın frene basabilseydi aracın durma mesafesi kaç metre olurdu hesaplanır. İşte bu o zaten. Değil mi? Evet. Bak sürücü tepki süresi olmaksızın. Tepki süresi olmaksızın elli metre yol alırdı. Anlaştık mı? Bu sıfır beş saniye tepki süresi. Nasıl hesapladık? Şununla hesapladık. Aynısını buraya yazabilirsin. Gel C'yi çözelim şimdi. Arkadaşlar şimdi çok şaşıracaksın. Hız büyüklüğünün kırk metre bölü saniye olması durumunda durma mesafesi kaç metre olurdu? Hızının durma mesafesi etkisini yorumlayın. Arkadaşlar şuradan bak şu matematiksel formülü bu sıfır madem şöyle diyebiliriz o zaman. V sıfırın karesi eşittir iki A X diyebiliriz değil mi? Bak burası sıfır ya son hızımız durma formülünde. Bunu buraya aldım. Yani yine bu formülü kullanıyoruz yani sonuçta. Bu bağıntıyı daha doğrusu. Matematiksel me-, e, modeli kullanıyoruz. Arkadaşlar şimdi bak kırkın karesi eşittir iki çarpı dört çarpı x. Çünkü ivme dört. Arkadaşlar bu arkadaş, hatta ben sana şöyle çözeyim bak. kırk çarpı kırk eşittir iki çarpı dört çarpı x. Ben nasıl kolay hesap yapıyorum? Aslında bin altı yüzü sekize böleceğiz. iki yüz çıkacak da ben burada şöyle kolaylıklar yapıyorum mesela çok kalabalık olunca. Şimdi iki ile dört burada çarpım halinde ya, bak buraya bölme olarak gönderiyorum. X yalnız kaldı. Bak sadeleştir on, sadeleştir yirmi, yirmi ile onu çarp, x eşittir iki yüz metre. Anlaştık.
Yani keyfin bilir. Ben burada arada sırada işte matematiksel kıvraklıklar da göstermeye çalışıyorum. Sonuçta bir eşitlik yazdık değil mi? bin altı yüz bölü sekiz sonuç itibariyle. iki yüz metre olurmuş. Sevgili arkadaşım bakar mısın? Bir yanda elli metre var, bir yanda iki yüz. Ha bu arada durma mesafesi bir de artı on ekleyelim. iki yüz on metre. Tamam mı? Tamam. Ama bak karşı taraf frene durduğunda, çünkü bir de sıfır beş saniye oluyor. Şimdi öğretmenim efendim zaten hızlı çözdük. Söz verdin. Bir de grafikle çözecektim. Bak hiç formül kullanmadan grafikle nasıl çözülüyor ben sana göstereyim. Sevgili arkadaşlar çok açık ve seçik. Bak V T grafiğini çiziyorum ben bu arkadaşın. Hız zaman grafiği. Ya Allah bismillah ne dedi? yirmi ile başladık yolculuğumuza. Şurası on olsun. Şurası da yirmi olsun. Bir saniye. Ee, çok büyük yaptım bir saniyeyi. Çünkü dört ile yavaşlıyor ya. Şurada bitirelim. bir, iki, üç, dört, beş olsun. Ha. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu saniye zaman, bu da metre bölü saniye hızımız. Sevgili arkadaşlar, sevgili aracımız yirmi ile gidiyordu değil mi? Bak sıfır beş saniyeye kadar daha, şurası da sıfır beş saniye kadar daha bu arkadaş böyle gidecek. Aynen öyle. Sonra bak sonra dört metre bölü saniye kare olduğuna göre ivme arkadaşlar, yavaşlama ivmesi değil mi? Yavaşlama ivmesi. Arkadaşlar yirmi bölü dört, beş saniye sonra hız sıfır olur değil mi? Bak yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört, sıfır olur. Yani bu arkadaş hop şuraya gelir. beş saniye sonra, aa bir dakika beş buçuk saniye şimşek orası. Burası beş buçuk. Çünkü beş saniyede duracak. Burası beş buçuk. Şurası beş olsun. Anlaştık mı? Bak burada bir saniye geçtiğinde sevgili arkadaşım on altı. iki saniye geçtiğinde on iki diye düşüyor bu arkadaş. Harikulade. Şurası da beş buçuk oldu mu sana? beş buçukuncu saniyede durur. Yani toplamda beş saniyede durmuş oluyor. Şimdi sevgili arkadaşım bak bu grafikten ne kadar kolay çıkaracağız. Dedi ya bana ne kadar yol alır durana kadar? E sevgili arkadaşlar altta kalan alan değil miydi? Evet. Bak burada ne görüyorsun? yirmi çarpı sıfır beş değil mi? Burası yirmi çarpı sıfır beşten on metre burada yol alır. Bak burası da ne der sevgili arkadaşım? Dikkatini çekerim. Burası da yirmi çarpı, şurası yirmi. Bir üçgenin alanını hesaplıyorum. yirmi çarpı beş, beş saniye boyunca gitti. Bölü iki. yüz bölü iki, buyur sana elli metre.
Bak ne kadar kolay değil mi ya? Burada arkadaş V S'nin karesi, V sıfır, iki A X'ler falan. Hoş. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar zaten bu grafikten çıkıyor. Bu grafikten türettiğimiz bağıntılar bunlar. Ben sana konu anlatımlarında da söyleyeceğim bunları. Söylüyorum da zaten. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Grafikten ne kadar kolay. Yeter ki hikayeyi bil. Yarım saat bu arkadaş sabit hızla gidiyor. Sonra da beş saniye boyunca azaltıyor. beş saniye boyunca dört dört bak dört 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 azalırsa beş çarpı dört yirmiyi tüketir değil mi? Bitti. Azalan ivme. İşte bunun graf şeyi de arkadaşlar eğimi nedir? Eğimi dörttür bu arkadaşın. Eksi dört tabii ki. Yavaşlama ivmesi olduğu için değil mi? Harika. Vallahi güzel oldu. Bunu da söylediğim iyi oldu arkadaşlar. İster bunları kullan. Bağıntıları ki ben bağıntıları ezberlemeyi çok sevmiyorum. Dikkat edersen bak sana da böyle böyle göstere göstere yapıyorum. En güzelini ben grafikle çok kolay çözüyorum yani. Sabit e, ivmeli, bir boyutta sabit ivmenin ilacıdır bu. Şimdi şeyde de iki boyutlu da bunları kullanacağız. Sonra hop genele bağlayacağız yani. Arkadaşlar testin başında söylediğim şu şeyleri sana tekrar hatırlatayım. Buraya oynatma listeleri linki koydum. Videonun açıklamalar kısmında var. Hem matematik hem fizik için ayrı ayrı oynatma listeleri var arkadaşlar. Hem konu anlatımları, ders çözümleri, kitabının çözümleri, sınıf içi ölçme, M E B'in diğer kaynakları da olursa buralara ekleyeceğim. Önümüzdeki yıllarda da Allah'ın izniyle on bir on ikiyi de ekleyeceğiz. Bunlar da arkadaşlar eski müfredat ama burun kıvırmıyoruz. on birin konusuydu bu konu. Bir boyutta sabit ivmeli. Tamam mı? Oradan on birinci sınıf testlerini de kontrol edebilirsin. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.